Mert'cim bana akşam 6'yı gösterir misin?
Evet.
Büyük 12'nin üzerinde olması gerekiyor ama. Evet. Peki 3 öğlen 3 olsun saat. Hı hı. Peki 1 olsun saat. Öğlen 1. Evet, teşekkür ederim Mert. Evet Hüseyin, saat 5 yapar mısın? Akşam 10. 10 neresiydi? Hı hı. Peki 8 yapar mısın? Akşam üzeri 8. Peki 6 yapar mısın? Teşekkür ederim Hüseyin. Saat öğlen 1 yapar mısın? 1. 1 için ne yapmamız gerekiyordu? Evet. Peki öğlen 3 yapar mısın? Hı hı.
3. Ama
Evet. Peki 6 yapar mısın? Bircim, sabahın 7'si için 7'yi nasıl gösteriyorduk? Evet, çok iyi. Peki saat 5 yapar mısın lütfen? 5 neresiydi?
Burası.
Yok, hayır. Bak 5 burasıydı. Hı hı.
Burasıydı.
Evet. Yok, 5. Bak burası.
Burası.
Hı hı. Evet. O yüzden bu küçüğü ne yapıyoruz? 5'in üzerine getiriyoruz. Şu anda saat 5.